Allah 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 Allah. Şöyle bana yer aç. Aa. Al abi küreğini. Çekiyorum. Gelmiyor. Aha geldi. Aa. Aha çektik. Çıtır çıtır ha. Ha. Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? <laughs> Hep israf, hep israf diyorsunuz. İşte gerçekleri göstermek istedim. Normalde göstermezdim ama bunu tüm çalışanlarla beraber yiyeceğiz. Hadi gelin. Hadi gel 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 gel. Herkes alsın. En ucu almayın ha, onu ben ısırdım. <laughs> Haydi. Şu benim abi. Hadi. Ye ye ye, ne yapıyorsun? Ye. Ha. İyi yapmışlar. 10 saniye sonra.